22 bin çalışanın istihdam edildiği Adıyaman Organize Sanayi'nin içerisindeyiz şu anda. Organize Sanayi'nin içerisinde hummalı bir çalışma var. Birçok fabrikada depremden etkilenmişti. Şu anda kullanılamaz durumda. Yaklaşık bir 10 fabrikada ağır hasarın olduğu biliniyor. Onun haricinde faal olan fabrikaların bir an önce faaliyete geçebilmesi adına organize sanayinin içerisindeki boş alanlara çadır kentler kuruluyor. Prefabrik yapılar prefabrik konteynerler konuluyor ve bunların da burada organize sanayi bölgesinde çalışacak olan işçilere tahsis edilmesi bekleniyor. Kurulan çadırların yanlarına seyyar tuvaletler ve seyyar duşlar da konuluyor. Bu bağlamda dışarı giden yaklaşık 150 bin kişiden bahsediliyor bu bir rakam. Ne kadarı doğru bunu da teyit ettiremedik tabii ki. Bu insanların tekrardan Adıyaman'a dönmesi için ve Adıyaman Organize Sanayi'nin aktif olarak çalışabilmesi için çalışmalar son hızıyla devam ediyor.
Ali bak şunu söylüyor. Böyle gelmiş buradan dönmüş ya. Bunu göndermeyin. Bir çiçek söylüyor. Doğru söylüyor.